Herkese merhaba, ben Aybüke.
Merhabalar, ben Nihal.
Şu anda hangi coğrafyada, hangi saat diliminde, hangi ruh halinde ve zodyak kuşağının hangi burcundan bizi dinliyorsanız şu ana kadar bildiklerinizi unutun. Çünkü biz diyoruz ki her şey yükseleni bilene kadar. Başlıyoruz.
Başlayalım.
Şimdi bugünkü konumuz burçların bağlanma stilleri. Bu hem psikolojik olarak hem karakteristik olarak herkesin ilişkilerde yaşadığı çok genel problemler aslında. Biz bunu biraz bugün astrolojiye uyarlıyoruz.
Evet, bugün hangi burçlar ilişkilerini daha uzun süreli bir ilişkiye taşıyabilir, evliliğe taşıyabilir, hangileri koşarak uzaklaşır ciddi ilişki dediğimiz zaman birazcık onları konuşacağız.
Evet, zaten en yaygın olarak işte kaçıngan, kaygılı ya da güvenli olarak işte 3 çeşit bağlanma stili var. Şimdi kaçınganlardan başlayalım. En sinir bozucu olanlar. Ghosting.
Issız adamlar ve ıssız kadınlar.
Evet, bu yeni nesilde ghosting olarak biliniyor herhalde bunlar, değil mi? Kendilerini gösterip sonra bir anda yok olanlar.
Evet, ghosting yapabiliyorlar, yavaş yavaş uzaklaşabiliyorlar. Ciddi ilişki kısmına taşımak istemeden daha böyle genel tabirle, şu an kullanılan tabirle takılmalık ilişkiler yaşamak istiyorlar kaçıngan bağlananlar.
Evet, o yüzden de genellikle çok sinirlendiriyorlar. Özellikle kadınlar çok sinirleniyor bu konuda.
<chuckles>
Şimdi kovalardan başlayalım. Kaçıngan deyince işte kendini göstermek, önce geliyormuş gibi yapıp ondan sonra bir anda gitmek. Kovalar benim aklıma ilk gelen.
Buz kalpli kovalar.
Neden böyleler? Evet, neden böyleler?
<chuckles>
Bir de bir ukalalık da tabii ki her zaman kova deyince aklımıza gelecek.
Kovalar genellikle zaten sevgi ve bağlanma konularında onların korkulu rüyaları. Birazcık da küçümsüyorlar açıkçası. Kovalar için sevmek, şefkat, bu konular böyle yani dünyada daha önemli şeyler var, bunları mı düşüneceğiz gibi bir tavırları var genellikle. Hafife alırlar, önemsizleştirirler. Bu önemsizleştirmenin sonucunda da tabii ki karşı tarafı belli bir mesafede tutma var, kendine yaklaştırmama var. Yani hayatın içine almama, kendisi de dahil olmama durumu var. Belli bir mesafede bağ kurmaya çalışıyor ama bağlanmadan bir uzaklıkla bir bağ kurmaya çalışıyor. Bir uzaklıkta tutması tabii ki partnerini çıldırtıyor.
Evet.
Özellikle kova erkeklerinden kadınlar çok fazla şikayetçi, gerçekten bıkmış durumdalar.
<chuckles>
Kovaları ciddi ilişkiye ya da evliliğe taşımak gerçekten büyük bir başarı.
Zor.
Eğer bir Venüs'ü ya da Ay'ı balık gibi bir yerleşimi yoksa kovaları bu konuda ilerletmek çok çok zor. Özellikle zaten Biz şimdi neyiz sorusunu duydukları anda bir anda kayıplara karışabilirler.
Bunu ben biraz kovaların seçici mizacına da bağlıyorum. Çünkü kovalar genellikle kendileri gibi olan insanlarla bir arada olmak isterler. Bu sosyal hayatlarında da böyle, ilişkilerinde de böyle. Yani benim gibi düşünsün, sosyal statüsü bana uygun olsun, kültür seviyesi bana uygun olsun. Yani herkesle her şeyi konuşmam, herkesle her şeyi paylaşmam, herkesle aynı masada oturmam tavrı var. Dolayısıyla konu ilişki olunca bir kendine yakıştıramamak aslında. Yani aradığım kişi bu mu ya da benim yanında olmam gereken kişi bu mu? Bence bu sorgulamalar da kovaları biraz kaçıngan bağlanmaya itiyor diye düşünüyorum. Çok seçiciler.
Genellikle kendini daha böyle üstün bir yerde konumlandırma ve kendi vizyonunun daha geniş olduğunu, daha yüksek olduğunu düşünüp karşı tarafa biraz ukala tavırlarla da sergileyebiliyorlar kova burçları yani. Kendi zihinlerinde olsalar da ama yine de seçtiği kişilere bile belli bir mesafeden sonra yavaş yavaş arkadaşlıkla bağlanıyorlar. Yani birazcık arkadaşlık alanı üzerinden bağlanıyorlar. İyi arkadaş oldukları kişilere daha çok bağlanabiliyorlar.
Evet, burada nasıl tavsiyeler verebiliriz? Diyebiliriz ki biraz artık bireysel düşünmekten vazgeçmek önemli burada. Karşı tarafı da görmek, biraz biz aslında düşüncesiyle hareket edebilmek.
Kovalara mı tavsiye vermeliyiz? Kovaların partnerine mi hiç bilmiyorum gerçekten. <laughs> Çünkü partnerleri daha çok yoruluyorlar bu konularda. Kovalar da o kadar istekli olmayabilirler. Ama kovalarda şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir şeyi, sevgiyi özellikle tam deneyimlemedikleri zaman kendi içlerinde kovaların hep bir boşluk vardır. Onlar için çok zor biliyorum bunu hissetmek. Çünkü kaygılanıyorlar. Bilmedikleri bir alan. Kaygı hissediyorlar. Kaybetme korkuları çok yüksek kovaların. Bu yüzden aslında çok fazla bağlanmak istemiyorlar.
Evet.
O korkuyu yaşamak istemiyorlar. O korkuyla yüzleşmeleri lazım. Çünkü öbür türlü hayatlarında hep bir eksiklik ve boşluk duygusuyla karşılaşacaklar.
Şimdi kova hava grubu, bir hava grubu daha var. Yine aynı tavırları gösteren ikizler.
Kimsenin sevmediği ikizler burcu.
İkizleri zaten normalde de yerinde tutamıyoruz.
Artık saklıyorlar ikizlerler, ikizler demeye korkuyorlar yani. Özellikle erkekleri gerçekten.
Evet, evet, evet. Kimse ben ikizlerim diyemiyor artık.
Geçen bir arkadaşıma sordum. Dedim ki Burcu, işte arkadaşımın daha doğrusu arkadaşı, tanıştık falan. Burcu'nu sorduk. Dedi ki hiç söylemeyeyim, gerek yok. Çok konulara girmeyelim falan diyor. <laughs> Öyle bir savuşturuyor ki yani. <laughs> Hiç bahsetmek istemiyorlar gerçekten.
Evet. İkizlerin adı çıkmış ama kendileri de maalesef bu ünlerini temizlemek için bir şey yapmıyorlar. Henüz görmedik olumlu bir girişimlerini. Şimdi ikizlerin bu kaçıngan bağlanma stillerinde, bu kaçıngan bağlananlar grubunda olması daha doğrusu biraz bence yüzeyde kalma meraklarından geliyor diye düşünüyorum. Çünkü ikizlerin genel olarak derinleşmekle ilgili zaten bir problemi var. İlk iki gün her şey çok iyi. Ondan sonra üçüncü gün tamam yeter bu kadar konumuna gelebiliyorlar. Tabii ki çok konuşmaktan, çok düşünmekten, kafaları da biraz tabii uğuldadığı için duygu durumları, ruh halleri Karşı tarafla bir birlik olmakta, karşı tarafı da duymakta, dinlemekte zorlanıyorlar.
Şimdi maalesef ikizler burçları derinleşmekte zorlanıyorlar senin söylediğin gibi. Yani derin insanlar pek olmuyorlar <laughs> zaten. Derin bağlar, derin duygular onların konusu değil. Çünkü bir şeyle derinleşemeden ondan sıkılıyorlar. Şimdi şöyle düşünün, bir altın toprağın içinde belli bir derinlikte. Ama biz onun biraz üstünü kazdığımızda ulaşamıyoruz. Onun için derinliğine gitmemiz lazım. Ama ikizler onun başını biraz kazıyor, biraz eşeliyor, sonra sıkıldım yanına geçiyor. Yanına eşeliyor, sıkılıyor ona geçiyor. Oradan oraya, oradan oraya geçerken zaten hiçbir zaman derinleşemiyor. Hiçbir zaman altında bulamamış oluyor. Yani bir kere çok sıkılgan. Çok fazla sıkılgan İkizler Burcu. İkizler Burcu'nda da Kova'daki gibi bir zeka, gerçekten ikisi zeki burçlar. Bu bir gerçek ama bunun verdiği, hızlı düşünmenin verdiği karşı tarafı küçümseme durumu olabiliyor ikizlerde. Bir de ikizler bazen ilişkilerini pragmatist düşünebiliyor. Ben bu insanla beraberim ama bu bana ne getirir? Yani bunu her anlamda düşünüyor. Yani dış görünüş anlamında düşünebilir, o kişinin toplumsal konumu, o kişinin ekonomik konumu, bunların hepsini düşünüyor. Bunlar mesela bir ilişkide, ilişkinin bir yerinde karşıdan duyduğu bir şeyle kafasından bir senaryo yazıyor. Diyor ki bu bana bunu dedi, sonra bunu, bunu, bunu yapacak diyor. Ve o ilişkiden koşar adım uzaklaşıyor ama tamamen gerçek olmayan sebeplerle.
Evet, ikizler için bir de iletişim kurmak, konuşabilmek, eğlenebilmek bunlar çok önemli. İkizler bunu bulamadığı bir yerde de hemen bunun arayışına girebiliyorlar. Özellikle mesela Venüs'ü Kova ve ikizler olanlar, burada ortak özellik, tabir yerindeyse bence zaten ilişkilerde aptal insanlara tahammül edemiyorlar.
Birlikte gülemedikleri insandan da çok çabuk sıkılıyorlar. Şimdi mizah yetiğinde şöyle iki tane eğlenceli insan olabilir ama mizah tarzları çok farklı da olabilir. Çünkü her kişisel olarak farklı. Yani herkesin her şey aynı şeyle gülmüyor. Yani mesela ben birisinin güldüğü şeyden hoşlanmıyorsam o insandan <laughs> soğuyabilirim. Niye buna gülüyor falan diye. Mesela bir Venüs Kova olarak ben yani buna nasıl güler falan diyebiliyorum mesela.
Evet.
Sinirlerim <laughs> bozulabiliyor ve o insandan.
Harika bir ikiliyiz burada. Ben de Venüs ikizlerim. Şu anda neyi yorumluyoruz artık?
<chuckles>
Neyi kötülüyoruz, neyi eleştiriyoruz bilmiyorum.
Kendi kendimize yüzleşiyoruz.
<laughs> Bence de.
<chuckles>
Gelelim yaylara. Konu bir ilişki olduğu zaman, bir bağlanma durumu söz konusu olduğu zaman sanki özgürlükleri kısıtlanmış gibi hissediyorlar.
Evet, şimdi bir ilişkinin iki önemli bence ayağı var. Birisi keşif, diğeri de güven. Şimdi bu ikisi birden olmayınca bir ilişki sağlıklı sürdürmek biraz zorlaşıyor. Şimdi yaylarda da keşif çok varken güven kısmı, güven ayağında biraz sıkıntı var. Çünkü keşfetmek istiyor yay. Hayatı deneyimlemek istiyor. Gezmek istiyor, ilerlemek istiyor, yeni şeylere açık olmak istiyor. Karşındaki partneri de buna yakın bir insan değilse bir süre sonra alıyor çantasını, çıkıyor. Hiçbir şey demeden uzaklaşabiliyor. Yani sıkılıyor çünkü o da sıkılgan bir burç. İkizler gibi o da sıkılgan. Sıkılıyor ve uzaklaşıyor. Özellikle yüzleşme problemi olabiliyor ikizlerle ve yaylarda.
O yüzden bu ghostingler çok fazla. Yani ayrılık konuşması can sıkıcı geliyor onlara. Ne uğraşacağım falan diyorlar ve bir anda kayboluyorlar. Aslında hasar verici bir davranış biçimi. Çünkü psikoloji şiddete giriyor ghosting.
Tabii.
Ama onunla yüzleşmek istemiyorlar. Şimdi ayrılalım desem şunu diyecek, bunu diyecek. Olumsuz bir gerilim olacak. Onu yaşamak istemiyor. Gerilim sevmiyor çünkü eğlence seviyor. Eğlence yaşamak istiyor.
Rahatlık, yani yayların rahatlığı burada zaten. Yani bir şey düşünmek, bir şeye kafa yormak, bir şeyi kafaya takmak, gerilmek onların mizacında yok.
Yok, hayatın hep güzel şeylerini deneyimlemek istiyorlar.
O yüzden de bu duyguyu gördükleri zaman bay bay. Agresif koçlar, yerinde duramayan koçlar, enerjileri fazla mı geliyor acaba? İlişkiyi görünce enerji patlaması mı yaşıyorlar? Koçlar niye kaçıyor?
Yani koç zaten yerinde tutmak biraz zor. Koç öncü grupta olduğu için, ilk burç olduğu için sürekli harekette, aksiyonda olan bir burç yani. Sürekli aksiyon ihtiyacı hissediyor koç da en fazla. Bir de ateş elementi olmasıyla beraber yay gibi bir çapkın diyebileceğimiz şekilde daldan dala atlama var. Yani burada da aslında kendilerini sürekli o içlerindeki ateş elementinin yüksekliği, bir şeyleri deneyimlemek istemek, yeni deneyimler istemesi koçu maalesef yerinde tutamıyor.
Bir de burada tabii haritada nasıl bir koç etkisi aldığıyla da doğru orantılı olarak eğer bu güçlü bir koç karakteri ise burada bencillik tabii ki devreye girecek. Ben merkezcilik devreye girecek.
Evet.
Düşük bir koç karakteri ise de sürekli bir onay bekleme, sürekli bir onaylanma arayışı devreye girecek. O yüzden bu her iki beklenti, bir tanesi dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünüyor ve merkezde olmak istiyor. Diğeri de sürekli onaylanma ihtiyacında, sen harikasın, sen birincisin, sen yaparsın, sen en iyisini duyma ihtiyacı arıyor.
Tabii fethetmek istiyor bir de koç.
Tabii.
Yani koçlar bir fatih gibi sürekli fethetmek istiyor. Neyi fethedecek? İşte erkekse kadınları, kadınsa erkekleri fethedecek. Koç kadın ve erkeklerin hatta biraz vardır yani ne kadar kişi etkileyebiliyorsa kendini o kadar değerli hissettikleri için birazcık böyle ilgi bağımlısı da olabiliyorlar koç kadınları ya da koç erkeklerinde öyle bir şey de var. Dışarıdan çok fazla ilgi bekliyorlar.
Çok. Şimdi bir de bunlar tabii kaçanlar. Bir de kaçmayıp kaygılananlar var. Sabitler ama çok kaygılılar, bir türlü rahat değiller. Sürekli bir huzursuzluk halindeler, sürekli bir korku ve endişe içindeler. Tabii ki kaygı, korku, takıntılar, düşünmek deyince akrep ilk akla gelen.
Gerçekten çok kaygılı, kaygılanıyor. Zaten akrep kafasına bir şey taktığı zaman onu sürekli kuran bir burç yani. Sürekli kuruyor.
İnanılmaz.
Çok fazla kuruyor. Onun üzerinden kafasından işte günlerce geçiriyor, değerlendiriyor, analiz ediyor. O konuyla ilgili bağlantıları takip ediyor, stalk ediyor, iz sürüyor.
Bundan zevk alıyor zaten. Şimdi bir ilişkide karşı taraftaki yani her davranışını, yani sıradan bir davranışını bile partnerinin burada ne demek istedi? Yoksa benden soğudu mu? Yoksa benden uzaklaşacak mı? Yoksa beni sevmiyor mu? Gibi kafasında sorular üretiyor. Ve o sorulara, o soruların cevaplarını bulacak şekilde araştırmalar yapmaya başlıyor. Ve ilişkisine zarar vermeye başlıyor. Bu işte mesela bazı partner, özellikle akreplerde çok fazla bu stalkerlık bir süre sonra fake hesaplar açıp karşı tarafa denemeye kadar gidebiliyor. Çok kaygılı bir akrepte. Böyle olunca da tabii ilişkide olumsuz etkiliyor ve karşı tarafı kendisinden soğutuyor.
Güvenmiyor çünkü. Güvenemiyor. Sürekli bir şüphe, sürekli her taşın altında bir şey arama modunda. Her şeyin birazcık daha karanlık tarafında olduklarından dolayı ortada negatif bir durum yoksa bile akrepler buradan senin de dediğin gibi bir acı, bir dram durumu yaratmanın peşinde oluyorlar çünkü.
Yani zevk alıyorlar, arabeskler biraz yani. <chuckles> Haz duyuyor hatta o yaşadığı drama, bana yine haksızlık yapıldı diye herkese anlatayım gideyim.
Evet, evet, evet. Şu burada.
Mesela aldatılıyor, aldatıldığını onu anlatıyor, bunu anlatıyor. Yani bunun üzerinden o anlatırken yaşadığı, çektiği acıyı, bana yapılan haksızlıklar diye gizli bir haz duyarak anlatmaya başlıyor. Yani akrep burada kendini daha hayatını anlamlı hissetmeye başlıyor. O yüzden akrebin öncelikli olarak kurban psikolojisinden çıkması lazım.
Bir de akreplere çok benzeyen bir burç daha var bu anlamda. Takıntılarıyla, kaygılarıyla başaklar. Daha farklı bir versiyondalar onlar, daha farklı bir çizgideler ama çok kafaya takıyorlar. Akreplerde bir şüphecilik problemi var. Başaklarda da mükemmel arama. Yani bir şeylerin zaten keyfini çıkarmakta, anı yaşamakta başaklar çok problem yaşıyorlar. O yüzden de konu ikili ilişkiler ya da sosyal ilişkiler olduğunda karşı tarafa sürekli takılmaktan, neden onu öyle yaptı, neden bunu böyle yaptı derken hem kendini tüketiyor hem karşı tarafı tüketiyor aslında.
Ay çok yoruyorlar ya, çok yoruyorlar yani. Gerçekten bir başak hani karşısındakini de yoruyor da kendisini de çok yoruyor bir kere.
Çok.
Yani bir kere akrep nasıl ihanete uğrayacağı noktayı arıyorsa karşı tarafın bir yani yamuğunu arıyor. Karşı tarafın yamuğunu arıyorsa akrep, başak da kusurunu arıyor. Neden arıyorsun? Sen yani o partnerinin biri olmaya bak.
Evet.
Neden kusur arıyorsun? Ama Başak'ın zihni sürekli bir kusur aradığı için o kusuru buluyor, karşı tarafı eleştiriyor. Orada çözmeye çalışıyor, kontrol etmeye çalışıyor. Karşı tarafın davranışlarında kendisini terk etme ihtimali olacak davranışlara yöneliyor. Diyor ki kesin beni sevmiyor, kesin başkasıyla görüşüyor, kesin işte burada işte bunu diyecek, ben bunu nasıl kendime bağlayabilirim? Ya bırak, bir bırak bağlama yani. Bir kendine bırak, zaten kimseyi kimseye bağlayamayız. Sevgi böyle bir şey değil. İlişki böyle bir şey değil. Yani istersen zincirle bağla, seni sevmeyen gidecektir.
Tabii.
İşte Başak ama onu kontrol etmek için çeşit çeşitli Hem manipülasyon yöntemler hem farklı yöntemler arayarak geçiriyor ve o da kendisini böyle soğutuyor karşı taraftan.
Bunlar da bence iki çeşitler bu arada. Bir karşısındakinin yetersizliğini kovalayan Başak, bir de acaba ben yetersiz miyim diye sorgulayan, sürekli daha fazlasını yapmak için çabalayan Başak. Çünkü o Başakların genlerinde bir kere o hizmetkar olmak, sürekli fedakarlık yapmak, sürekli ortaya bir şeyler koymak var ya.
Evet. Yani her türlü hizmet ediyor. Karşı tarafı değersiz olarak görse, eleştirse bile, onun kusurunu arasa bile hizmet ediyor Başak. Zaten aslında ilişkinde karşı tarafı biraz böyle bağlıyor. Yani buna insanlar ikna oluyorlar. Çünkü gerçekten elinden geleni yapıyor. Elinden geleni yapıyorken o ilişkiyi kurmak için, yıkmak için elinden geleni yapıyor ama maalesef.
Bir rahat bırakın Başaklar, akrepler. Kendinizi de rahat bırakın, karşı tarafı da rahat bırakın. Çünkü gerçekten astrolojide zaten zodyağın en kaygılı ikilisi bunlar. Hayatın her alanında böyleler.
Zor ya, Başak olmak da zor, akrep olmak da zor.
Zor zor zor. <laughs> Kızacak bize Başaklar, çok kızacak şu an ama <laughs> zor. Şimdi terazileri konuşalım. Teraziler de ilişkiler konusunda zaman zaman kaygılanabiliyorlar. Genellikle ilişkilerde denge ve uyum arayışında olan, her şeye tamam demeye çok meyilli teraziler bazen işte o dengeyi kaybettikleri zaman her şeye tamam derken kendi karakterlerinden ödün verebiliyorlar, kendilerini kaybedebiliyorlar. Bu da tabii ki bir takım kaygıları beraberinde getirecektir diye düşünüyorum. Sence terazilerin sorunu ne?
Terazilerin sorunu yalnız kalamamaları. Hayatlarında hep bir ilişki var gibi, yani var olmazsa, ilişkileri yoksa mutsuzlar. Bir kere bu büyük problem. Yani hayatımızda her zaman bir ilişki olmak zorunda değil. Biz kendimiz yalnızken de mutlu olmalıyız ama terazi yalnız ölecekmiş gibi hissediyor. O yüzden flörtöz olmasının sebebi de bu. Birden fazla kişiyle flört etmesinin sebebi de bu. Çünkü biri olmazsa biri olsun. Yeter ki biri olsun. Yani sevmese de o kişiyi, bir şey hissetmese de hayatında birisinin olmasını sürekli istediği için, yalnız kalmaktan çok korktuğu ve kaygılandığı için ve bu yüzden tabii ki karşıdaki insanı tutmaya çalışıyor onu. Sağlam bir şekilde tutmaya çalışıyor. Tabii karşı tarafı da yorup bunaltabiliyor. Dengesiz davranışlarda bulunabiliyor.
Aslında o yalnız kalma korkusu ve her şeye tamam deme modu birbirine bağlandı burada. Çünkü tamam dediği için de yalnız kalıyor olabilir. Çünkü karşı taraf bir süre sonra bir silüet görmeye başlıyor.
Yani evet, yani sonuçta bir insanla birlikteysek onun kendi kişiliği için birlikteyiz. Yani çok fazla uyumlanmak ilişkilerde iyi sonuçlanmıyor. Genellikle karşı tarafın size değer vermemesi sonuçlanır. Çünkü kendiniz olmuyorsunuz.
Kesinlikle. Terazinin olayı burada uyum zaten, denge onu kaybediyor, onu yitiriyor işte.
Hassas balıklar, duygusal balıklar, onlar da kaygılanabiliyorlar. Bence onları kaygıya iten, işte yine hep aynı yere bağlanıyoruz ama o kurban psikolojisi burada da bence balıkların peşinde diye düşünüyorum. Çok fedakar davranıyor olabilirler ilişkilerde.
Yani şöyle bir şey var balıklarda da, yani balıkların tabii ki birazcık büyük bir kalpleri var, merhametliler, sevme konusunda da iyiler. Sürekli suçlu hissettikleri için ilişki içerisinde sürekli şunu sorguluyorlar. Ben şurada yanlış mı yaptım? Bunu yaparsam gider mi? Yani kendilerini o kadar suçlu hissettikleri için de ilişkilerindeki davranışları terazi gibi uyumlanma gibi sonuçlanmasa da karşı tarafı memnun etmek temalı olabiliyor. Bu tabii ki gene aynı biraz önce bahsettiğimiz gibi karşı tarafın da soğumasına sebep olabiliyor. Sürekli bu kurban psikolojisinde olması birazcık onları mızmız hale de getirebiliyor.
Bir idealize etme ve gözünde büyütme durumu da var balıklarda. Çünkü balıklar her zaman bir şeyin sınırını bilmekte çok zorlanırlar. Su grubu olduğu için sınır çizmek, hayır demek, dur demek, bir aşırılıklara kaçmamak konusunda zaman zaman sınanabiliyorlar. O yüzden de bazen sanki gözlerinde bazı şeyleri çok büyütüyorlar, kafalarında çok devleştiriyorlar. Kaçıngan ve kaygılı olanları eleştirdik, güzel. <laughs> Ama bir de bunların tabii güvenli bağlananları var. Hani şu Onları da bir yerlerde bence eleştirelim.
Onları dövelim mi?
Bu sefer onlar da mükemmel olduklarını düşünecekler. Hani şunu kabul edelim. Şuraya kadar konuştuklarımızdan daha iyi durumda olacaklar, evet. Ama kusursuz olmayacaklar.
Şu an tam bir başak gibi konuştun. <laughs>
<laughs> Sonuçta herkesin bir eleştiriye ihtiyacı vardır. Boğalardan başlayalım. Boğalar evet, sabit kalmayı, konfor alanlarından çıkmamayı, boşuna oturan boğa demiyorlar. Çünkü hareket etmeyi, değişiklikleri, yani oradan oraya uçmayı kaçmayı çok sevmiyor boğalar. Şimdi bu da bir gerçek değil mi?
Ya boğalar değişiklikleri ve konfor alanından çıkmayı sevmiyor. Bu yüzden de birisini sevdiyse, bir ilişkiye başlasa diyor ki ben buna giderim. Ya bu yüzden de bağlanma konusunda iyiler. Yani çabuk vazgeçmiyorlar. Ben buna giderim diyor. Biraz da vazgeçmeye de üşeniyor. Yeni birisini tanımak <laughs> falan diyor. Ne gerek var şimdi diyor. Elimizdeki var diyor. Yani seviyor. Sevmekten çok tabii alışkanlığını da seviyor. Yani o ilişkide olma halini de seviyor. O yüzden zaten biraz evet senin de bahsettiğin gibi ağır hareket eden bir burç. Yani hayatında bir konfor alanı kurduysa onu sürdürmek isteyen bir burç. O yüzden boğalar genellikle ilişkilerinde daha uzun süreli ve ciddi ilişkiler yaşıyorlar ve evliliğe daha sıcak bakıyorlar.
Hemen eleştirelim. Hemen mükemmel sanmamaları için burada bir kusur bulalım. Şimdi bu durum tabii ki evet onları güvenli ve sadakatli olma konusunda destekliyor ama bu sefer de çok sabit fikirli oluyorlar. Yani değişimlere kapalı oluyorlar. Farklı bir şeyleri, yeni bir şeyleri kabul ettirmek çok zor oluyor. Ama her zaman biraz tazelenmek, Birazcık yenilenmek, birazcık karşı taraftan gelebilecek yeni tekliflere, yeni alanlara da açık olmak lazım.
Yani evet, bazen karşısındaki özellikle erkekse boğa, bahsettiğimiz boğa, karşısındaki partnerini şöyle yorabiliyor yani partneri bir şeyler yapmak istiyor, değişik etkinlikler ya da farklılıklar. Boğalar bazen özellikle evliliklerinde çok fazla ondan hoşlanmıyorlar. Ne gerek var, evde oturalım işte, çayımızı içelim, dizimizi izleyelim gibi bir konumda olmaları bazen karşı taraftaki partnerin tabii ki burcuna ve konumuna göre değişir ama bu durumdan sıkılmasına sebep olabiliyor.
Evet, hareket edin diyoruz boğalara birazcık. Bir de aslanlar. Onlar da çok güvenli bağlanan bir kategorideler bence. Aslan zaten sevgi konusunda çok cömert. İlgisini, sevgisini sonuna kadar gösterip karşı taraftan da aynı şekilde de bekler. O yüzden de sadece maddi konularda değil, bence manevi konularda da aslanın eli bol diye düşünüyorum. Gönlü de bol.
Evet, Aslan da genellikle zaten sabit bir burç olarak sevdiği ve emin olduğu bir şeyde uzun süre devam etmeyi seven bir burç. Özellikle değerli hissediyorsa bir aslan bir ilişkide hem karşı tarafı değerli hissettirir hem de o ilişkiye gerekli yatırımı yapar. Gerekli yatırımı yaptığı yerden de kolay çıkmaz. Ben buraya yatırım yaptım der ve orada kalır. Aslan burçları da bu yüzden genellikle uzun süreli ilişkilere ve evliliklere sıcak bakan burçlar.
Bir de net olmaları tabii ki bu da önemli.
Evet.
Dürüsttürler. Öyle ne istediğini bilmeyen aslan çok yoktur. Ama burada aslanın hangi yönünü eleştirebiliriz? İlgiyi görmedikleri zaman ego ve kibirleri devreye girebiliyor. Hırçınlaşabiliyorlar.
Evet, biraz hırçınlaşma şeyleri var ama burada da işte karşı tarafın bir aslan erkeği ya da kadınla beraberseniz onu hafiften böyle bir şımartmayı ihmal etmeyin diyoruz.
Evet, yengeçlere gelelim. Onlar da güvenli alandalar. Çünkü yengeç çok sadakatlidir. Zaten kendisi de sembolik olarak bir kabuğun altında yaşar sürekli. O kabuğun altına çekilir. Bir savunmacılık, bir korunmacılık. Tabii ki hayatın her alanında var. O yüzden de eğer bir konfor alanına girdiyse ve bir ilişkinin ya da bir sosyal ortamın içindeyse kolay kolay oraya ihanet etmesi, oraya sadakatsizlik göstermesi söz konusu değil diye düşünüyorum.
Yani şimdi şöyle, yengeç zaten yuva kurmanın uzmanı diyelim. Yuvanın, ilişkinin, yani uzun ilişkinin uzmanı. Doğalarında yani böyle bir yetenek var zaten. Böyle bir yetenek olduğu için de sürekli eninde sonunda ona eğilim gösterecekler. Yani canları sıkılıp ben biraz çapkınlık yapayım deseler bile çok çabuk sıkılıp, çapkınlıktan sıkılıp yuva kurmak, uzun ilişki isteyecekler yengeçlerin. Çünkü özlerinde bu var. Bunu inkar etmelerine gerek yok. Bu konuda da iyiler.
Çapkınlık hiç olmadı yengeçlere ya. Hiç yakışmadı değil mi? Hiç düşünemedim şu an.
Yakışmıyor. Kendileri de bir deniyorlar. Hadi bir deneyelim. Bak tabii etrafındaki insanlardan özenebiliyorlar bazen. Arkadaşlarından falan ya da gaza gelebiliyorlar ama İyi hissetmiyorlar. Onun için de iyi hissetmedikleri için çok kalmıyorlar zaten.
Olmuyor yengeçler. Siz yapmayın yengeçler, size olmuyor. Tabii burada yengeci hangi noktada eleştiririz? Bu güveni nerede abartabilir? Çok anaç davrandığı zaman. Yani herkesin annesi gibi davranmak ve hissetmek gibi bir gölgesi var yengeçin. Arkadaşlarına da bunu yapıyor, işte eşine de ya da işte birlikte olduğu partnerine de. Herkese bir anne şefkatinde yaklaşınca bu bazen insanları boğabilir, sıkabilir.
Tabii kapsayan bir burç yengeç ama o kadar da kapsamaya gerek yok yani. Biraz da kendi hayatımızı yaşayalım.
Evet, son olarak Oğlak'ı da güvenli bölgeye aldık. Oğlaklar zaten her zaman çok sağlam, mesafeli, hiçbir şeyi kolay kolay elde etmezler, hiçbir alana kolay kolay girmezler ama tabii ki çıkmaları da öyle kolay olmaz.
Ne istediklerini biliyorlar oğlaklar. İstedikleri şeyi o kadar iyi biliyorlar ki ona karar verdikleri zaman o karardan pek dönmez. Çünkü oğlak kendine özgüveniyle de ünlü bir burç. Oğlaklar birazcık patron enerjisindeler zaten 10. evden Satürn'den dolayı. Oğlak bir şeye karar verse diyor ki ben işimi bilirim. Kendi kararımdan dönmem. Kendi kararım çünkü zaten iyi diyor ve orada yoluna devam ediyor. Zaten çok böyle lay lay lom şeyler hissetmez oğlak yani. Gideyim eğleneyim, onunla takılayım, bununla takılayım hiç oğlağın konuları değil. O yüzden oğlaklar yollarını ciddi ilerleyen bir ilişki yaşıyorlar.
Ciddidir.
Yollarına sağlam adımlarla ilerliyorlar ilişkilerinde.
Ama yine eleştireceğimiz nokta o duygusuz halleri olabilir. Çünkü sonuçta ilişkiler duyguları göstermekten, duyguları paylaşmaktan beslenir.
Göstermeliler sevgisini, evet. Yoksa karşı taraf kötü hissedebilir sevgisini göstermek zorunda.
Evet, bütün burçlarımızın bağlanma stillerini inceledik ve hepsi için çok olumlu ya da olumsuz yorumlarımız ortadaydı. Tabii şimdi bize ulaşsınlar bakalım. Dinleyenlerimizden kendi hayatlarıyla ilgili, kendi burçlarıyla ilgili de yorumları alalım. Bizim sohbetimiz bugünlük bu kadar.
Yeniden görüşmek üzere o zaman.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.